Da yoksa çenesi hiç kapanmaz. Hadi konuşsana taş kafalı.
Tamam, yeterince duydum. Yakalayın.
Yo yo, konuşur, konuşabilir. Konuşabilirim, konuşmaya bayılırım. Gördüğünüz en konuşkan eşeğim.
Alın şunu başımdan.
Yo yo, yemin ederim. Ha, izin verin, konuşabiliyor.
Vay canına, uçabiliyorum.
Uçabiliyor.
Uçabiliyor.
Konuşabiliyor.
İyi bildin aptal. Artık uçan ve konuşan bir eşek oldum. Uçan bir sinek görmüş olabilirsin. Hatta süper sinek. Ama eminim uçan bir eşek görmemişsindir. Ha hey! Oh, oh.
Yakalayın. Peşinden gidin. Dikkat, kaçıyor. Hey sen! Dev!
Evet.
Lord Farquaad'ın emriyle ben ve adamlarım her ikinizi de tutuklama ve başka bir yere yerleştirme yetkisine sahibim.
Ya sahi mi? Sen ve hangi adamlar?
<laughs> Acaba bir şey söyleyebilir miyim? Bak, gerçekten çok kahramanca davrandın. İnanılmaz.
Kiminle konuşuyorsun? Benimle mi?
Evet, seninle konuşuyorum. Gerçekten çok kahramanca davrandın kardeşim. O muhafızlar kendilerini güçlü sanıyorlardı. Ama sen ortaya çıktın ve bam! Bebekler gibi kaçmaya başladılar. Bu gerçekten çok hoşuma gitti benim.
Aa, işte bu harika. Gerçekten.
Özgür olmak çok güzel kardeşim.
Şimdi neden gidip özgürlüğünü kendi arkadaşlarına kutlamıyorsun? Hı?
Ama benim hiç arkadaşım yok ki. Üstelik oraya tek başına gidemem. Ha, bir dakika, harika bir fikrim var. Seninle kalacağım. Sen yeşil bir savaş makinesi gibisin. İkimiz birlikte herkesi korkuturuz kardeşim. Vay canına. Gerçekten çok korkunçtu. Eğer kızmazsan bir şey söyleyeceğim. Eğer bu işe yaramazsa nefesin kesinlikle işe yarar. Naneli şeker yemelisin. Çünkü ağzın çok pis kokuyor. Kardeşim neredeyse burnumun tüylerini yakıyordun. Eskiden böğürtlen yedim. Bütün gün arka tarafımdan güçlü bir gaz sızıntısı çıktı.
Neden beni izliyorsun?
Nedenini söyleyeyim. Ben kimsesizim. Hiç kimseler yok yanımda. Tüm sorunlar geçti. Kimseler yok yanımda. Yalnız değilim ben.
Kes şu şarkıyı! Hiç arkadaşın olmamasına
Helal olsun be. Dost acı söylermiş.
Dinle küçük eşek. Bana bir baksana. Ben neyim?
Oo. Çok uzunsun.
Hayır. Ben bir devim. Bilirsin, kazma küreği kapıp kovalayalım türünden. Bu seni rahatsız etmiyor mu?
Mm-mm. Hayır.
Sahi mi?
Sahiden sahi.
Ah.
Senden hoşlandım. Adın nedir?
Aa, Şrek.
Şrek mi? En sevdiğim yanı ne biliyor musun? Sende bir çeşit herkesin hakkımda ne düşündüğü umurumda değil havası var. Bunu sevdim.